İnsanlar varlıklarını üreyip çoğalarak sürdürürler. Dünyaya gelen her yeni bebekle başlayan yeni bir yaşam. Bebek doğar, bedensel, bilişsel ve duygusal olarak gelişir. Toplumda yeni bir birey olarak yerini alır. Sever, sevilir, saygı duyar, okula gider, eğitim alır. Sokakta oynar, yaşamı tanır. Büyür, çalışıp iş kurar. Aşık olup evlenir, çocuk sahibi olur. Yaşamın vazgeçilmez bir döngüsüdür bu.
Merhaba. Anne-Çocuk Sağlığı ve Beslenmesi adlı eğitim programımızın ilkinde sizlerle birlikteyiz. Anne-Çocuk Sağlığı, kadınların gebelik, doğum ve lohusalık dönemlerini sağlıklı geçirmesini, bebek ve çocukların sağlıklı büyüyüp gelişmeleri için gerekli süreçleri tanımlayan, açıklayan bir kavram. Bu programın konusu gebelik, doğum ve lohusalık. Gebelik ve çocuk doğurma, yaşamın doğal bir süreci. Kadın gebe kaldığı andan itibaren yeni bir sürece, anneliğe adım atar. Karnındaki canlının sağlıklı gelişmesinden de sorumlu olmaya başlar. Kısaca anne karnındaki canlının sağlığı anneden ayrı düşünülemez ve bu ikisinin sağlığı oldukça önemlidir. Çağdaş bir bireyin kadının fizyolojik olarak yaşadığı ve onun psikolojik ve toplumsal durumunu da doğrudan etkileyen gebelik, doğum ve lohusalık dönemlerini bilmesi gerekli. Peki gebelik nasıl oluşur?
Düzenli adet gören bayanlarda yaklaşık olarak adetin on üç on dördüncü günlerinde yumurtlama dediğimiz olay, yani ovülasyon olmaktadır. Normalde yumurtalıktan atılan yumurta, yumurtalık kanalı içine girerek burada ilerlemeye başlar. Bu sırada eğer bir cinsel birleşme söz konusuysa vajene bırakılan spermler hızla tüp, tüplere doğru ilerlemeye başlarlar ve burada tüplerde yumurtalıklardan atılan yumurtayla karşılaşırlar. Yaklaşık olarak vajene bırakılan iki yüz milyon civarındaki spermden ancak birkaç bin tanesi tüplere ulaşma şansına erişmektedir. Ancak bu spermlerden de sadece bir tanesi yumurtanın içine girerek yumurtayı dölleyebilir. Döllenen yumurta ilerlemeye devam ederek yaklaşık beş altı gün sonra endometrium dediğimiz vajen e, uterusun iç e, duvarına ulaşır ve burada hızla e, yerleşmeye çalışır, çabalar ve yaklaşık beşinci altıncı günden itibaren de bu yerleşme gerçekleşmektedir.
Ortalama yirmi sekiz günde bir adet gören kadının yumurtlama günü on dördüncü gündür. Erkek sperm hücresi ile kadın yumurta hücresinin kadının fallop kanalında birleşmesiyle döllenme oluşur. Döllenen yumurta fallop kanalından geçerek rahime yerleşir ve yaklaşık kırk hafta sürecek gebelik süreci başlar. Peki kadınlar bu sürecin başladığını nasıl anlıyorlar?
Adetim gecikince hamile olduğumu anladım.
Çok uyumaya başlamıştım. Adet günlerimdeki gibi dolgunluk ve şişkinlik hissediyordum.
Sık sık idrara çıkma ihtiyacım vardı. Gözlerim büyüdü. Kahverengi yerleşti.
Sigaranın kokusu iğrenç gelmeye başlamıştı. Et görmek daha iyi istemiyordum, tiksindim.
Evet, adetin gecikmesi, bulantı, şişkinlik hissi ve kadının vücudundaki çeşitli fizyolojik değişiklikler gebeliğin en temel belirleyicileri. Ancak bir kadının gebe olup olmadığını anlamanın iki yolu vardır. Birincisi idrar testleri, ikincisi ise jinekolog tarafından muayenedir. Peki gebelik oluştuktan sonra uterusun içine yerleşen gebelik ürününün gelişimi nasıldır?
Cinsel birleşme sonucu döllenen hücreye zigot adı verilir. Zigot, yaşamının ilk anlarından itibaren bölünerek büyür. Üçüncü haftayla yedinci hafta arasındaki hücre grubuna embriyo denir. Aynı hücre grubu gelişerek sekiz kırk hafta arasında fetüs adını alır. Bu dönemde fetüs besinini plasentadan yani göbek bağından alır. Hareketlenir. yedinci sekizinci haftalarda ağız, burun, kollar, eller, bacaklar gelişir. on sekizinci haftada cinsiyeti belirginleşir. Zamanında doğmuş bir bebekse üç bin iki yüz elli gram ağırlığında ve elli santim uzunluğundadır.
Gebelik sürecine giren bir kadın düzenli olarak doktor kontrolünde olmalı. Bu hem anne adayı hem de karnındaki bebeğin sağlıklı olarak dünyaya gelmesi için oldukça önemli. Peki gebelikte ne tür kontroller yapılır? Gebe bir kadının dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir?
Gebeliği klinik olarak e, tespit edilen anne adaylarının belli haftalarda gebelik kontrollerine gelmesi beklenmektedir. Bu e, kontrollerin sıklığı son dört haftaya kadar ayda bir, son iki haftaya kadar iki haftada bir ve son iki haftada, gebeliğin son iki haftası da haftada bir olarak önerilmektedir. Bu kontrollerde anne adayının kan ve idrar tetkiki çalışmaları, ultrason ile fetüsün değerlendirilmesi ve bunun yanında annedeki bazı hastalıkların önceden saptanabilmesi ve e, tanınabilmesi için bazı tarama testleri, özellikle e, fetüste kromozom anomalilerinin, gelişme geriliğinin araştırılması ve annede gizli şeker taraması için belli haftalarda bazı testlere ihtiyaç duyulmaktadır. Genel görüş şudur ki gebelikte mümkünse ilaç kullanılmaması gerekmektedir. Çünkü bazı gelişme geriliklerine ve fetüste erken dönemlerde bazı gelişim bozukluklarına neden olabilmektedir.
O yüzden eğer ilaç kullanılma zorunluluğu varsa, gerekiyorsa da mutlaka kadın doğum hekimi kontrolü altında ilacın alınması gerekmektedir. Bunun yanında annenin gebeliğin hiçbir döneminde sigara içmemesi, sigara kullanmaması gerekmektedir. Çünkü hem anne açısından hem de bebek açısından bazı önemli riskleri beraberinde getirmektedir.
Gebe kadının hem kendi sağlığı hem de karnındaki bebeğin sağlığı için düzenli olarak aylık kontrollerini yaptırması, kimyasal madde, ilaç, radyasyon, boya ve gıda koruyucuları gibi doğal olmayan maddelerden uzak durması gerekir. Sigara ve alkolden de uzak durmalı, stresten uzak yaşamalı, yorucu seyahatlere çıkmamalı. En önemlisi de beslenmesine çok dikkat etmeli.
E, gebeliğin başlangıcıyla birlikte annenin sağlıklı beslenmesi, yeterli protein alımı, yeterli yağ alımı ve yeterli karbonhidrat alımının içinde e, vitamin desteklerinin ve mineral desteklerinin de e, birlikteliğiyle olabilecektir. Bunun için gebe olan kişinin günlük sağlıklı yeme sistemini değiştirmesi gerekmez. Bebeğin e, doğal bir beslenme, sağlıklı bir büyümesi için annenin yeterli beslenmesi e, tek başına yeterli olacaktır. Bunun için e, demir alımı ya da bir başka vitamin alımını gebeliğin erken döneminde önermiyoruz, zorlamıyoruz. Çünkü bunların yan etkileri ortaya çıkabilecektir. Bulantı kusma dönemi geçtikten sonra kişinin süt ve süt ürünleri başta olmak üzere e, bebeğini gelişimine yardımcı olabilecek ek e, gıdalarıyla, ek destekleriyle, vitaminleriyle yine o dönemde demir preparatlarının, kan haplarının desteğiyle sağlıklı bir gebelik süreci başlayabilecektir.
Gebenin sağlıklı ve dengeli beslenmesi, vitamince zengin besin kaynaklarını az ve sık aralıklarla yemesi, onun gebelik sürecinin rahat geçmesini sağlar. Bu hem bebeğin hem de kendi sağlığı için çok önemli. Normalde bir gebe kadının haftalık kilo alımı beş yüz gramı geçmemeli. Peki gebe kadının beslenmesinin yanında cinsel yaşamı nasıl olmalı?
Düzenli olarak doktor kontrollerine gelen ve gebeliğin normal seyrettiği olgularda anne adaylarına herhangi bir cinsel aktivite kısıtlaması önerilmemektedir. Fakat düşük riskinin ve erken doğum riskinin yüksek olduğu bazı gruplarda cinsel aktivite kısıtlamasına gidilmektedir. Yine gebeliğin normal seyrettiği olgularda bazı anne adayları cinsel aktivite sırasında isteksizlik, ağrı, hatta anksiyete içinde olabilirler. Bu nedenle babaların biraz daha anlayışlı davranmaları ve e, bu konuya biraz daha duyarlı olmaları beklenmektedir.
İlk günlerden itibaren kusmalarım, bulantılarım oldu. Hala sürmekte.
Bulantım ve kusmam olmadı. Çok kilo aldım, beni rahatsız ediyor.
E, dönem dönem kasıklarımda sancılarım oluyor. Fazla ayakta durmak özellikle benim de rahatsızlık veriyor. Bir de e, zaman zaman kabızlık çekiyorum.
Evet, gebelikte en çok karşılaşılan yakınmalar bulantı, kusma, kasık, karın ve bel ağrıları, kabızlık ve kilo artışıdır. Peki bu yakınmaları gidermenin ya da aza indirmenin bir yolu yok mu?
Evet, bu bulantı kusmalar e, gebeliğin başlangıcından itibaren ilk bulgular olarak ortaya çıkıyor ve yakınmalarında belki en önemli kısmını oluşturuyor. Bunu önlemek için sabah uyanan kişinin ağzına kuru bir ekmek parçasını alması, e, bir yarım saat kadar geçtikten sonra tekrar bir kuru ekmek parçasıyla beyaz peynirin alınması kolay hazmedilebilir bir gıda olarak bulantıların önüne geçmede yardımcı. Özellikle kuru, baharatsız, koku içermeyen gıdaların sık aralıklarla azar azar alınması yine bulantıyı önlemek açısından önemli. İkinci grup yakınmalar kasık ve bel ağrısı, yine bunların daha ileri dönemde ortaya çıkan uzantısı olarak sırt ağrılarıdır. Bunlar da gerek damar sisteminde gerek eklemlerdeki gevşemelerin ortaya çıkarttığı bir e, bulgu olarak görülecek. Bunun için de dinlenmek esas, bunun için herhangi bir ilaç almak, tedaviye gitmek doğru değil. Bu mide bağırsak sistemindeki yavaşlama aynı zamanda karında şişkinlik gibi e, kişinin hareketlerini sınırlayacak bir yapıya da dönüşebilir. Bunlar da yine beslenme sistemlerine ek olarak e, yürüyüşler, e, küçük hareketler, kendini yormayacak şekilde e, yapılan e, ev içi işleri yine e, bu şişkinlik şikayetlerini ortadan kaldıracaktır. Taze sebze meyve tüketmek, e, bu arada sütlü gıdaların alınması yine bu e, dönemdeki yakınmaları büyük oranda ortadan kaldıracak. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Bütün bunları ortadan kaldırmak için sürekli beslenme aşırı kilo alımına gidebilir. Gebelikte bizim özellikle istediğimiz e, ayda iki kiloyu hiçbir zaman geçmemek, haftalık beş yüz gramı geçmemek şeklinde olmalıdır. Tüm gebelik döneminde alınması gereken en uygun kilo on iki kilo olması gerektiği de unutulmamalıdır.
Gebelik sürecinde hemen doktora başvurulması gereken, gebenin ve karnındaki bebeğin yaşamını tehlikeye sokacak anormal bulgular ve olaylar var mıdır?
Gebelikteki anormal bulgulardan birincisi tansiyon yüksekliğidir. Genellikle e, büyük tansiyon on dört, küçüğün dokuzu aşmaması arzu edilir. E, tansiyon yüksekliğinin seyrettiği gebeliklerde fötüsün büyüme geriliği, e, abruptio plasenta yani plasentanın erken ayrılması, ani fötüs ölümü, annede preeklemsi eklemsi tablosunun ortaya çıkması, gebelik zehirlenmesi denen olay ve beyin kanaması gibi olgular, olaylar e, izleyebilir. Bir başka anormal bulgu fötüsün hareketsizliğidir. Normal şartlarda fötüsün hareketlerini gebe, gebeler, yani anne adayları yirmi hafta ya da yirmi dört haftalık gebeliklerinde kendileri hissedebilirler. Bundan önceki pek hareketler hissedilmez. Bizim için en önemli olan fötüsün canlılık belirtisi kalp hareketleridir. Kalp hareketlerinde günümüzün ileri teknolojisinde ultrasonla sekiz haftalık gebelikten itibaren izleyebiliyoruz. Su gelmesi bir başka gebelikte görülebilecek anormal bulgudur. E, fetüsün içinde yüzdüğü amniyon kesesinin zarlarının yırtılmasına biz kısaca su, suların gelmesi veya zarların yırtılması tabirini kullanıyoruz. Bildiğimiz gibi bunlar e, yırtılmadığı zaman içinde su dolu kesede yüzen fötüs çeşitli travmalardan korunur e, ve çeşitli enfeksiyonlardan korunur. Gerçekten çok yararlı bir e, yapıdır bu. Bunun bozulması halinde bebeği tabii erken doğum başta olmak üzere enfeksiyonlar vesaire gibi riskler bekler. Kan uyuşmazlıklarına gelince bu da gebelikteki anormal bulgulardan bir tanesi. Tabii herkeste kan uyuşmazlığı olmaz. E, gebe kadının R H negatif olması, kocasının pozitif, R H pozitif olması durumunda beklenebilir. E, böyle bir durumda R H pozitif olabilecek olan fötüsten anneye geçebilecek e, çok az miktardaki kan miktarı bile anneyi sensitize eder, yani duyarlılaştırır. E, bu duyarlılaşmanın olması halinde bebekte karaciğer dalak büyümesi gibi e, tablolar ortaya çıkabilir. Bunun dışında hemolitik anemi dediğimiz bir anemi, yani bebekte kansızlık durumu ortaya çıkabilir. Bir başka anormal gebelik bulgusu kanamadır. yirminci haftadan önce olan kanamalar düşüklerle ilgili olan kanamalardır. on ikinci haftaya kadar erken düşük kanamaları, on iki yirmi hafta arasında olanlar ise geç düşük kanamaları olarak özetlenebilir. Düşüklerin en önemli nedenleri, bilhassa erken düşüklerin en önemli nedenleri daha çok kromozomal anomali dediğimiz, yani embriyonun anormal gelişimiyle ilgili ya da rahmin, yani anne organizmasının bebeği kabul etmeyişiyle ilgili olan düşüklerdir. Normal, normalde gebe bir popülasyonu ele alalım. yüz tane gebeden on beş tanesinin spontan, yani kendiliğinden düşük yapması beklenebilir. Bu doğal bir olaydır.
Evet, kadın tüm gebelik süreci boyunca sağlıklı olursa sağlıklı bir bebek olması da kaçınılmazdır. kırk haftalık gebelik süreci geçti. Sırada doğum var. Artık anne ve babayı dünyaya yeni bir canlı getirmenin heyecanı sarar. Doğum onlara yeni görevler yükler. Aralarında yeni ve güçlü bir bağ kurulmasına yol açar. Peki fizyolojik olarak doğum nasıl gerçekleşir?
Doğum eylemi rahim kasılmalarıyla başlamaktadır. Rahim kasılmasının başlangıcında rahim ağzında bulunan kırmızı bir pıhtı, nişane adı verilen pıhtı dışarı atılmaktadır. Bu doğumun başlangıcının ilk işaretlerinden birisi olarak değerlendirilir. Doğumlar mutlaka uygun hijyenik şartlar olan yerlerde yapılmalıdır ve mutlaka bir sağlık personelinin denetiminde gerçekleştirilmelidir. Doğum öncesinde mutlaka gerekli bölgesel temizlik ve lavman gibi koşulların sağlanmasına dikkat edilmelidir. Doğum sancıları başladıktan sonra kasılmalarla rahim ağzında gevşeme ve açılma olmaktadır. Yaklaşık olarak on santimetreye kadar olan bir açılmadan sonra bebek uterus kontraksiyonlarının itilip itmesiyle dış ortama hızla ulaşmaktadır. Rahim ağzında açılma olmadığı takdirde ya da yetersiz kontraksiyonlar yani kasılmalar olduğu takdirde bu, bu dönemde mutlaka yardımcı yöntemlere başvurmak gerekir. Bu yöntemler forceps, vakum ya da sezaryen olabilir. Forceps işleminde rahim ağzı açıldıktan sonra bebeğin başı üzerine iki tane metal kaşık uygulanır ve bebeğin başı kasılmalar sırasında dışarı doğru çekilir. Forceps'te ise bir vakum yani vantuz şeklinde bir cihaz bebeğin başına uygulanarak bir negatif basınç oluşturulur ve yine kasılmalar sırasında bebeğin başı dışarı doğru çekilmektedir. Sezaryenle doğumda bebek yaklaşık yirmi sekizinci haftadan sonra anne karnına yapılan enine bir kesiyle dış ortama çıkarılmaktadır. Bu işlem sırasında değişik anestezi yani narkoz yöntemleri denenebilmektedir. Bebek son derece sağlıklı olarak bu şekilde dış ortama alınmaktadır. Bugün için günümüzde yaklaşık doğumların yüzde yirmisi sezaryen ile gerçekleştirilmektedir.
Doğum gerçekleşti. Bebek artık dış ortamda yaşamaya alışacak. Anne sütüyle beslenecek. Anne de doğumdan sonra yaklaşık altı hafta sürecek fizyolojik bir döneme girecek. Lohusalık.
Doğumu izleyen altı haftalık halk deyimiyle kırk iki günlük, kırk günlük dönem lohusalık dönemi olarak adlandırılır. Bunun ilk bir haftası özellikle ilk yedi günü erken lohusalık olarak önem kazanır. Çünkü doğumdan sonraki değişimler hızla normale dönüşe doğru yönelmeye başlar. Ve bir beş haftalık bir ikinci dönemde kişinin gebelikle ilgili kazanmış olduğu değişimlerin tamamen normale dönmesini sağlayacaktır. Gebelikten sonra, doğumdan sonra ilk kanama lohusalık dönemi kanamalarıdır ki biz aslında bunlara lohusalık akıntısı ya da bizim e, tıbbi deyimle loşia diyoruz. Bunlar genellikle on on beş gün kadar süren, bazen kanlı bir akıntı tarzında giderek rengi açılan bir akıntıya doğru dönüşür. Bu dönemde bebeğin çok idrar e, ile sıvı kaybetmesi, Gebelik sonrasındaki kilo kayıplarının önemli nedenlerindendir. Bu nedenle de lohusanın bol sıvı alması, özellikle bebeğini de besleyeceği için, süt oluşturacağı için yeterince sağlıklı gıda alması gerekir. Bebek için anne sütü çok çok önemli. Çünkü içinde hem besleyici gıdalar, hem savunma sistemine yardımcı olacak immünglobulinler, hem de her türlü mineral ve sıvıyı içerecek bir yapı oluşturur. Ağız dediğimiz ya da bizim kolostrum olarak adlandırdığımız ilk süt bebek açısından çok çok önemlidir. Bunu mutlaka bebeğe verilmesi gerekir. Emzirme ilk sütün e, gelmediği günlerde de yapılmalı. Emdikçe bebek sütün üretimini ve salgılanmasını teşvik edecektir. Zaten bu dönemde bir takım hormonal değişimler bu süt gelişimi hızını giderek arttıracaktır. Bebeğin emmeyip de anne sütünün birikmesi halinde memede kırmızılaşma, sıcak bir yapı haline gelmesi ve ağrılı hal alması anne için çok zor bir tabloya neden olur. Bu dönemde ılık bir kompreste memenin ısıtılıp yine sütün alınması çok kolaylıkla rahatlatacaktır. Zaten sağlıklı bir emme bebek için çok çok önemli. Bebeğin en önemli temel gıdasında anne sütü olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir.
Bu programda kadının gebe kalmasından doğuma, doğumdan sonraki dönem olan lohusalığa kadar geçen süreçte neler olduğu ve dikkat edilecek noktaları ele aldık. Bir sonraki programda dünyaya gelen bebeğin ilk günlerinden yetişkin olacağı döneme kadar geçen süreçte nasıl beslenmesi gerektiğini ele alacağız. Tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.